Kabe sadece bir yapı değil, tüm İslam dünyasının kalbi, inançların buluşma noktası, dua ve teslimiyetin simgesidir. Mekke'nin kalbinde milyonlarca insanın kalbinin atmaya başladığı, yönünü Allah'a döndürdüğü o kutsal nokta. Kabe zamanın ötesinde bir yer. Yüzyıllardır her adımın, her dua edilen anın, her gözyaşının biriktiği kutsal bir alan. Her yıl dünyanın dört bir yanından insanlar buraya bu mukaddes yapıyı görmek, ona yönelmek ve Allah'a olan bağlılıklarını yinelemek için gelirler. Ama Kabe'nin gerçek gücü sadece dış yapısında değil, içindeki sükunette, her köşesinde hissedilen o derin huzurda gizlidir. Bugün sizlerle Kabe'nin içini keşfedeceğiz. Kabe'nin duvarlarına, halılarına, her köşesine dokunan o manevi gücü, içindeki sade ama derin atmosferi. Her bir adımda bir dua, her bir nefeste bir teslimiyet, her bir köşede bir huzur bulunur. Kabe dışarıdan bakıldığında basit bir yapı gibi görünebilir. Fakat içinde barındırdığı anlam her bir detayında bir derinlik taşır. Şimdi Kabe'nin içindeki o derin manevi dünyaya adım atacağız. Kabe'nin duvarları, halıları ve içindeki her detay bu kutsal mekanın gerçek anlamını ortaya koyuyor. Kabe, İslam'ın en kutsal mekanı olarak insanlık tarihinin en eski dini yapılarından biridir. Mekke'nin kalbinde yer alan bu yapının tarihi binlerce yıl öncesine Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'e kadar uzanır. Bu bağlamda Kabe'nin inşası sadece bir yapı inşası değil, aynı zamanda bir insanlık tarihinin ve dini bir mirasın temellerinin atıldığı bir olaydır. Kabe'nin inşa süreci İslam inancına göre Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'e dayanmaktadır. İslam'a göre Allah Hazreti İbrahim'i Kabe'yi inşa etmek üzere Mekke'ye göndermiştir. O zamanlar Mekke ıssız bir çöl köyüydü. Etrafında yaşam çok azdı. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail Allah'ın emirleri doğrultusunda Kabe'yi inşa etmeye başlarlar. Kabe'nin temelleri Allah'ın emirleriyle atıldı ve her bir taş bir anlam taşıdı. Bu ilk inşanın ardından Kabe, İslam dünyasında Allah'a yönelmenin ve ibadetlerin merkezi haline geldi. Kabe'nin inşa süreci Hazreti İbrahim'in ve oğlunun gösterdiği sadakatle şekillenmişti. Hazreti İsmail'in yardım ettiği bu inşa hem bir baba oğul bağının gücünü simgeliyor hem de insanlığın en kutsal yolculuğunun başlangıcını oluşturuyordu. Kabe'nin bu ilk yapısı bir anlamda tüm insanları Allah'a yakınlık ve ona teslimiyetin simgesini sunuyordu. Zamanla Kabe'nin yapısında bazı değişiklikler ve yenilemeler yapıldı. İslam öncesi dönemde Kabe, Mekke'deki en kutsal nokta olmasına rağmen çeşitli kabiller tarafından farklı şekillerde onarıldı ve genişletildi. Kabe'nin şekli ve büyüklüğü zaman içinde değişmiş olsa da o dönemin kabileleri Kabe'nin önemi ve kutsallığına olan saygılarını her zaman korudular.
Kabe zaman zaman içiyle birlikte genişletildi ve yeniden inşa edildi. Kabe'nin en önemli onarımı ise Kureyş kabilesinin yaptığı bir çalışmada görmekteyiz. Kureyşliler Kabe'yi onarırken taşları özenle seçtiler ve o dönemde Kabe'ye yaklaşmanın daha kolay ve güvenli hale gelmesini sağladılar. Kabe'nin bu dönemdeki inşası kutsal mekanın her zaman dikkatle korunmasını sağlayan bir gelenek oluşturdu. İslam'ın doğuşuyla birlikte Kabe'nin önemi ve kutsallığı çok daha belirgin hale geldi. İslam'ın ilk yıllarında Kabe'nin yapısı büyük ölçüde değişmedi. Ancak Hazreti Muhammed döneminde bazı yenilikler yapıldı. Peygamber Efendimiz Kabe'yi temizlemek ve içini daha kullanışlı hale getirmek için bazı düzenlemeler yaptı. İslam'ın yayılmasından sonra Kabe'nin yapısal bütünlüğü özellikle Osmanlı İmparatorluğu döneminde büyük bir özenle korunmaya başlandı. Kabe'nin etrafındaki alanlar genişletildi ve zaman içinde Kabe'yi çevreleyen yapılar da daha dikkatli inşa edildi. Bu dönemde Kabe'nin etrafında genişleyen camiler kutsal yapının önemini bir kez daha pekiştirdi. Kabe'nin yapısal özelliklerine gelecek olursak oldukça basit ancak derin anlamlarla yüklüdür. Kabe tam olarak bir küp şeklindedir. Uzunluğu ve genişliği yaklaşık on iki metre civarındadır. Kabe'nin dört duvarı yüksekliğiyle dikkat çeker. Kabe'nin dış cephesi taşlarla kaplanmıştır ve bu taşlar zaman zaman yenilenmiştir. Bugün Kabe'nin dışını kaplayan taşların çoğu Hacerülesved köşesinin etrafına toplanan ve her zaman onarıma ihtiyaç duyan taşlardır. Hacerülesved taşı ise İslam'ın kutsal yapılarından biri olan Kabe'nin köşelerinden birinde yer alan kara renkli bir taştır ve Müslümanlar için büyük manevi öneme sahiptir. Kabe'nin doğu köşesinde bulunan bu taş Müslümanlar için çok özel bir anlam taşır ve hac ibadetinde önemli bir yeri vardır. Hacerülesved taşı yalnızca bir taş olmanın ötesinde hem tarihsel hem de dini açıdan büyük bir simgeye dönüşmüştür. Bu taş tarihsel olarak çok eski bir geçmişe dayanır. Hacerülesved taşının İslam öncesi dönemde büyük bir öneme sahip olduğu bilinmektedir. İslam'a göre bu taş Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından Kabe'nin inşasında kullanılmıştır. İslam inancına göre Allah Hacerülesved taşını Hazreti İbrahim'e Kabe'yi inşa ederken doğru yönü belirlemek amacıyla göndermiştir. O zamanlar taş daha büyük ve sağlam bir yapıya sahipti. Hacerülesved taşının Mekke'ye gelmesinden itibaren zamanla kutsal kabul edilmiş ve her dönemde büyük bir saygıyla korunmuştur. İslam öncesi dönemde Hacerülesved taşı bir tür dini sembol olarak kabul ediliyordu ve farklı kabileler tarafından kutsal sayılıyordu. Müslümanlar için Hacerülesved taşı çok özel ve manevi bir anlam taşır. İslam inancına göre Hacerülesved, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in Allah'a olan sadakatinin bir simgesidir. Taş aynı zamanda bir bağlantı noktasıdır. Allah'a yakınlaşmanın ve ibadetle bir araya gelmenin sembolüdür.
Kabe'nin etrafında tavaf sırasında Hacerülesved taşına yaklaşmak Müslüman için derin bir maneviyat anlamına gelir. Her yıl milyonlarca hacı Kabe'yi tavaf ederken Hacerülesved taşına selamlamak için ellerini uzatır, bazen öperler. Ancak her hacı Hacerülesved'i öpemese de taşın yönünü işaret ederek ona saygı göstermek ister. Bu eylem Hazreti İbrahim'in Allah'a olan teslimiyetinin ve sadakatinin bir hatırlatmasıdır. Ayrıca Hacerülesved'le bağlantı kurmanın Allah'a olan bağlılık ve dua etme şekli olarak kabul edildiği inancı vardır. Kabe'nin içi genellikle pürüzsüz bir yüzeye sahiptir. Duvarlar oldukça basit olup büyük bir ihtişamdan uzak tasarıma sahiptir. Kabe'nin içi tamamen mermerle kaplanmıştır. Duvarlar altın ve gümüşle bezeli değildir. Aksine çok sade tutulmuştur. Bu sade iç yapısı Kabe'nin manevi gücüne ve ibadetin saf doğasına hizmet eder. İç duvarlarda kullanılan mermer her ne kadar sade olsa da yüksek kaliteye sahiptir. Kabe'ye büyük bir zarafet katmaktadır. Aynı zamanda bu mermer duvarlar temizliğin simgesidir. Her bir taş bir müminin Allah'a yöneldiği kalp gibi saf ve temiz tutulur. Kabe'nin iç kısmında çok sayıda lamba ve ışık sistemi vardır. Bu lambalar içerideki ruhani atmosferi desteklemek amacıyla dikkatle yerleştirilmiştir. Her bir lambanın yansıması duvardaki mermerlere ve Kabe'nin içinde yer alan halılara düşer. Böylece ortamda bir huzur ve manevi bir dinginlik oluşur. Bunun dışında Kabe'nin içinde süslü ve altın yıldızlı yazılar yer alır. Bu yazılar genellikle Kur'an ayetlerinin parçasıdır ve Allah'ın isimleriyle süslenmiştir. Altınla yazılmış bu yazılar hem görsel olarak büyüleyici hem de içsel anlamda derinliklidir. Kabe'nin iç kısmı oldukça küçük bir alana sahiptir. İçeride bulunan bölümler hacıların ibadet etmesi için geniş bir alan oluşturacak şekilde düzenlenmiştir. Kabe'nin iç kısmında genellikle ibadet ve dua eden insanların rahatça hareket edebilmesi için belirli alanlar ayrılmıştır. İslam tarihinde Kabe'nin içi zaman zaman daha fazla genişletilmiş olsa da hala dar ve sınırlı bir alana sahiptir. Kabe'nin iç kısmında yer alan en önemli eşyalar birinci sınıf halılardır. Bu halılar Kabe'nin iç kısmına serilmiş olup hacılar için temiz bir zemin sağlar. Halıların üzerinde kıbleye yönelerek dua edilir. Kabe'nin iç kısmındaki halı özenle seçilmiş, çok kaliteli ve özel malzemelerden yapılmıştır. Çoğu zaman bu halıların desenleri çok sade ve zariftir. Her bir desen maneviyatı ve dini huzuru simgeler. Kabe'nin iç kısmında ayrıca Mizab-ı Rahmet adı verilen bir oluk bulunur. Bu oluk Kabe'nin çatısından gelen suyu Kabe'nin iç kısmına yönlendirir. Bu su belirli ibadetler sırasında dökülür ve insanlar bu suya dua eder ve ibadetlerinde kullanırlar.
Kabe'nin içinde birkaç sütun bulunur. Bu sütunlar iç yapıyı taşıyan temel unsurlar olup aynı zamanda Kabe'nin dini yapısına simgesel bir anlamda katar. Kabe'nin içindeki sütunlar sade fakat etkileyici bir şekilde tasarlanmıştır. Her sütun Allah'a olan teslimiyetin bir simgesidir. Aynı zamanda Kabe'nin iç kısmındaki sakin ve huzurlu ortamı koruyan önemli unsurlardır. İslam kültüründe misk ve parfüm kullanımı oldukça yaygındır. Kabe'nin iç kısmı da bu özelliği taşır. Kabe'nin içi genellikle misk kokularıyla donatılır. Her yıl hac döneminde özellikle iç kısmına parfüm ve misk sıkılır. Bu koku insanın ruhunu arındıran, manevi bir etkisi olan bir dokunuştur. Bu mis kokusu ibadet edenlerin kalplerini ferahlatır ve dua etmelerini kolaylaştırır. Kabe yalnızca bir yapı değil, inançların ve kalplerdeki derin bağlılığın somutlaşmış hali. Her taşında bir dua, her adımında bir teslimiyet, her nefeste bir huzur barındıran bu kutsal mekan, asırlardır milyonlarca müminin kalbine yön veren bir pusula olmuştur. Kabe her yönüyle sadece fiziksel bir yapı değil, tüm insanlığın ruhani bir yolculuğudur. Burada her kalp Allah'a yönelir, her dua bir umutla yükselir. Kabe'nin içindeki huzur, her bir hacı, her bir mümin için arınma, bir yeniden doğma gibidir. Kutsal mekanda zaman anlamını yitirir. Sadece o anın manevi gücü vardır. Huzurun merkezi Kabe bizi her yıl tek bir kalpte, tek bir duada birleştirir. Onun etrafına dönerken sadece bedenimiz değil, ruhumuz da dönüp arınır. Kabe bir yolculuğun sonu değil, her zaman bir başlangıçtır. Ve her adımda, her dua ile bir araya gelen kalpler, dünyayı bir arada tutan o kutsal bağa yeniden sarılır. Kabe her zaman kalbimizde kalacak, her zaman bize doğru yolu gösterecek, huzuru bulacağımız yer olmaya devam edecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.